Evet, şimdi bambaşka bir konumuz var. O da Türkiye'nin et konusu. Ketojenik diyet sağlıklı beslenme diyeti, evet. Ancak yediğimiz gıdaların da kalitesinin yüksek olması gerekiyor. Yüksek kaliteli gıda demek her gün et yemek değil. Nasıl et yediğiniz çok önemli. Efendim, işte hayvanlar bu şekilde gezen hayvanlar mı? Otlayanlar mı? İçeride hiç güneş görmeden kesime giden hayvanlar mı? Bunlar da çok önemli. Türkiye'de çok yaygın bir şekilde büyük başta özellikle tamamen karma yem dediğimiz yemlerle besleniyorlar. Besi yemi deniyor buna. Çok büyük bir kısmı yurt dışından ithal edilen mısırlar ve yine yurt dışından ithal edilen GDO'lu soyadan elde edilen önemli bir miktarda çok kuvvetli, son derece kuvvetli besinler. Bu besinler hayvanları çok hızlı büyütüyor. Bakın burada gördüğünüz kuzular yaklaşık 10 ay, 11 ayda bu vaziyete geldiler. Bunların içinde koyunlar da var. Kuzularımız da var. Efendim, biz kendi çapımızda ailece bir miktar hayvancılık da yapıyoruz. Eskişehir'in hemen 10 kilometre yakınında bir köyümüz var. Burada bir çiftliğimiz var. Kendimiz deneysel bitki yetiştiriyoruz. Bu sene 22 tane bitki ekmişiz. Efendim, hiçbirini ilaçlamadan kiminden çok verim aldık, kiminden hiç verim alamadık. Ama olsun, öğreniyoruz. Daha da öğreneceğiz. Seneye daha güzel dikeceğiz, daha güzel sulayacağız. Efendim, ben tarım meselesini çok önemsiyorum. Başta ailemi, çevremi bu konuda özendiriyorum. Siz de tarım yapın demiyorum ama hiç olmazsa iyi tarımın ne olduğunu bilin ki bir ürün alırken neye dikkat etmeniz gerektiğini daha iyi anlarsınız. Evet, bu bizim sürümüz. Bu köye ben ilk geldiğimde herkes kuzularını efendim içeride besliyor. Anneleri dışarıda besliyor. Kuzular kesim için 4 ayda hızlıca büyütülecek. Amaç bu. Bunun büyük bir marifet olduğunu düşünüyor. Bütün Türkiye için geçerli. Bizim köyümüz için değil. 4 ayda kuzuyu 45 kiloya getiririm. Efendim ne güzel bir iş yaparım ben. Çok iyi bir çiftçiyim filan şeklinde bir düşünce var. Hiçbir alakası yok. Verilen yemler çok kuvvetli yemler. O kuvvetli yemleri siz çocuklarınıza verseniz 9 yaşındaki çocuk 18 yaşındaki gibi görünebilir. Dolayısıyla yani bu şekilde beslenmeye ben çok karşıyım. Çok yoğun Tane yem dediğimiz yem veriliyor. Bu yemleri de hayvanın midesinde asit oluşturuyor. Bu asit yüksek miktara ulaşınca kanına bakteri karışıyor. Ve çoğu zaman 6 aydan fazla beslemeniz zaten mümkün değil. 6 aydan fazla bu kuvvetli yemlerle beslerseniz hayvanlar akciğer apsesinden ölüyorlar. Bunun için de doğal olarak içine hemen antibiyotik koyuyorlar. Yani kendinden antibiyotikli. Eritromisin gibi, rumisin gibi antibiyotikleri kendiliğinden içine katıyorlar. Dolayısıyla buradaki amaç zaten hayvanı yıllarca yaşatmak değil. Buradaki amaç 4 ayda küçücük kuzuyu 45 kilo annesinin boyuna gelecek şekilde yetiştirmek ve ondan sonra kesim yapmak filan. Buna da verim, üretim gibi şeyler deniyor. Fakat hayvan refahı hiçe sayılıyor. İnsan sağlığı hiçe sayılıyor. Ne Sağlık Bakanlığı'nın umurunda bu şekilde besicilik yapmak, ne Tarım Bakanlığı'nın umurunda. Ama benim çok umurumda. Ben çok dikkat ediyorum. Çok önemsiyorum bunu. Bakın bu hayvanlar artık 10. aydayız ama hala yeşil bir şeyler buluyor. Yeşil bulmasa kuru bir şeyler buluyor. Efendim her zaman dışarıda karınlarını doyurabiliyorlar. Biz 4 ayda değil yaklaşık 8 ayda 10 ayda ancak yetiştiriyoruz kuzularımızı. Yani 40-45 kiloya ulaştırıyoruz. Tamamen serbest dolaşarak, 2 ay annesinin sütünü emdirerek, besihanelerde anneden de çok erkenden ayırıyorlar. Anne bebek bağını çok hızlı koparıyorlar. Bu benim vicdanıma çok sığmıyor. Şimdi gezen hayvan ne yapıyor? Bakın topluyor. Bakın toplayıcı bu. Topluyor. Bir takım gıdaları sürekli topluyor. Bunun işkembesinde, işkembeli hayvanlar bunlar biliyorsunuz. İşkembesinde milyonlarca, trilyonlarca bakteri var. Ve bu bakteriler bu yenilen otları fermente ediyor. Daha sonra bu hayvan tekrar geviş getiriyor. Ağzına alıyor, tekrar öğütüyor, tekrar yutuyor, tekrar öğütüyor. Bu küçükbaş hayvanlar çok uzun süre geviş getirmeleriyle meşhur. Dolayısıyla çok yüksek miktarda fermentasyona yol açıyor. Fermentasyon bedavaya vitamin demektir. Bu hayvanlar hiç amino asit almadıkları halde veya çok az amino asit aldıkları halde karınlarındaki bu bakteriler fermentasyon usulüyle yüksek miktarda amino asit yapıyor ve bu da kasa dönüşüyor. Yani ot yiyerek bu hayvanlar kas yapıyorlar. Çok değişik bir mekanizması var. Bizim için bu geçerli değil. Biz ruminant canlı değiliz. Bizim mide yapımız çok farklı. Bizim direkt Protein almamız lazım doğrudan. Bunların gıdalarında protein miktarı %5, %8 civarında olsa yeterli oluyor. %2 bile olsa verimden yararlanabiliyorlar. Çok yüksek verim oluşturabiliyorlar. Bunu proteine çevirebiliyorlar. Bizim bu hayvanlarımızın biz yetiştirirken hiçbir şekilde fosil yakıta ihtiyaç duymuyoruz. Yani traktör olmasa bu hayvanlarımız yine efendim karınlarını doyurabilecek. Yani herhangi bir şekilde çevre kirliliğine yol açmıyoruz. Artı bakın şu an bir tarla, burası biçildi, bir buğday tarlasıydı. Efendim alttan yeşillikler çıkmış hemen. Bu yeşilliklerden yararlanıyor. Bu hayvanlar bu bütün tarlayı gübreliyorlar. Bu şekilde doğaya, çevreye artı faydamız oluyor. Tırnaklarıyla yere basıyorlar, toprağa sıkıştırıyorlar. Bir sürü çiçeğin yaprağına, taç yaprağına basıyorlar. Onları polenlerini yere döküyorlar. Ayaklarıyla onu gömüyorlar. Dolayısıyla aslında merayı kendi kendine tekrar besleyebiliyorlar. Bu şekilde yeniden yeşil çıkmasına, yeniden meranın canlanmasına yol açıyorlar. Bu sayede havadaki karbondioksiti absorbe ediyoruz. Yani aslında bu şekilde hayvancılık yapmak çevre kirliliği değil, çevreye çok büyük katkısı olan bir yöntem. Fakat tabii biraz ticari olarak hız yönünden zayıflıyor. 2 yılda 3 defa kuzulama yapıyorlar Türkiye'nin böyle büyük endüstriyel çiftçileri. Biz yılda bir kere kuzulamayı tercih ediyoruz. Yılda bir kuzulama anne refah açısından da çok iyi oluyor. Çocuğun, yani kuzunun büyümesi için de gayet olumlu bir yaklaşım oluyor. Dolayısıyla bu şekilde bir hayvancılığı tercih ediyoruz. Tamamen doğal. Hiçbir şekilde yem vermiyoruz. Sadece kışın hiç çıkamadıkları zaman kardan bazen çıkamıyorlar. Eskişehir'de kar yağışı olabiliyor. 10 gün 15 gün mera tamamen kapanabiliyor karla. O zaman hayvanlar aç kalmasın diye yonca. Efendim bakın şu arkada gördüğünüz yonca. Efendim bir de arpa desteği veriyoruz. Bunlar sadece destek, ana gıda değil. Efendim bu sayede kışı atlatıyoruz. Çok fazla kilo kaybetmeden, çok fazla yıpranmadan kuzularımız kışı atlatabiliyorlar. Bunun bu şekilde hayvan beslemesinin insan sağlığına çok iyi geldiğine inanıyorum ben. Bu şekilde hayvanlar bulmaya, serbest gezen hayvanlar bulmaya gayret gösterin. Nasıl gezen tavuk meselesi çok önemliyse gezen kuzu, efendim keçi olayı da çok önemli. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum.
Yine bu beslenme ile ilgili, hayvan beslenmesi ve bizim insan sağlığı arasındaki ilişkiyle ilgili daha sonra ilerleyen zamanlarda yine ben bazı videolar yapacağım. Size çeşitli zamanlar göstereceğim. Şimdi Özcan Hocam bu kadar işin arasında ne işin var hocam <laughs> köyde diye söyleyenler olabilir. Yani bu bana çok iyi geliyor. Antidepresif, sedatif etkisi var benim üzerimde. Burada akşamları bir saat koyunlarla trekking yapıyorum. Bazen çiftliğin diğer işleri oluyor. Oraya bakıyorum, bahçeye bakıyorum. Ondan sonra şimdi birazdan domates toplayacağım. Yumurtaların durumunu kontrol edeceğim filan. Bu sayede 1-2 saat da böyle takılıyorum. Bazen bunu sabahın erken saatlerinde yapıyorum. Bazen akşamüstü yapıyorum. Ama oldukça dinlendirici geliyor bana. Evet, sizler için şimdilik söyleyeceklerim bunlar. İnsan sağlığı açısından ben şu sözü her zaman söylüyorum. Hayvanlarımız ne yiyorsa siz de onu yiyorsunuz. Eğer hayvanlarınız GDO'lu mısır, GDO'lu efendim soya yiyorlarsa vallahi siz de onu yiyorsunuz. Siz de GDO'lu ürün yiyorsunuz demektir. Hayvanlarınız eğer gezen, şurada gördüğünüz gibi otları yiyorsa o zaman da gayet sağlıklı besleniyorsunuz demektir. Bunların etlerindeki A vitamini, E vitamini, omega 3 oranları oldukça yüksek oluyor. O yüzden bu tür etleri bulmaya gayret gösterin. Eğer et yiyebiliyorsanız, et yemiyorsanız, tavuk yiyebiliyorsanız tavuklar için aynı şey geçerli. Büyük başta maalesef böyle bir şey mümkün değil. Hiç kimse büyükbaşı gezdirmiyor. Türkiye'de ciddi bir büyükbaş sorunu var. Büyükbaş ne kadar tüketiyoruz? Ben onu da söyleyeyim size. Şimdi et tüketimimizin %60'ı kanatlı tavuk, yani onun da büyük bir kısmı. %28-30'u sığır, %10'u da küçükbaş, yani o da ağırlıklı koyun. Bu durumda çok yoğun miktarda ki kanatların da tamamı mısır ve soya üzerine kurulu bir sistemi var. Dolayısıyla kanatlılardan da çok yoğun miktarda omega 3'den fakir, omega 6'dan zengin, efendim bol GDO'lu ürünler almış oluyoruz maalesef. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Herkese iyi günler.